Kişinin sahip olduğu hastalığa odaklanmak yerine o hastalığa sahip kişiye odaklandığında işler çok değişiyor.
Tabii.
En zor kısımlardan bir tanesi insanın kendisiyle yüzleşmesi. O yüzden oyalanmayı daha çok tercih ediyoruz maalesef. Çok seviyoruz arayışları. <laughs> Yani aradığın her şey, her şey burada. Gerçekten burada.
Doğal ve bitki kaynaklı, orijinal piknojenol içeren, cinsel sağlığı destekleyen Fransa menşeli Prelox'un katkılarıyla. Değerli izleyenler, herkese merhaba. Bir başka bölüme daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğum fonksiyonel tıp alanında Türkiye'deki öncü doktorlardan Amerikan Hastanesi Fonksiyonel Tıp Doktoru İrem Ergün. Hoş geldin İrem Hanım.
Merhaba Alican, hoş bulduk.
Kendisiyle birebir buluşmalarımızda o kadar derin ve anlamlı sohbetler yaptık ki onu bu programda ağırlamak ve sohbetlerimizi yayına taşımak için çok can atıyordum. En sonunda hayalim bugün gerçekleşiyor. İrem Hanım, bütüncül sağlık konusunda kişiye özel yaklaşımları, özel reçeteleri, tecrübeleri, tavsiyeleriyle insanlara şifa veren çok değerli bir hekim. Benim disk kayması problemimle ilgili kronikleşen ağrımı bir adet iğne önerisiyle yenmemi sağladı. Sohbet ederken bile beni şifalandırdı. Hoş geldiniz İrem Hanım tekrar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Keyfiniz yerinde mi? Her şey yolunda mı?
Buna hep düşünerek cevap veriyorum. Herkesin de dikkatini çekiyor çünkü gerçekten iyi olma halini sadece kendi iyiliğimle cevaplayamıyorum, değerlendiremiyorum. O kadar çok şey yaşıyoruz ki bunlara tabii ki dertlenmek diye bir şey yok. Sürekli nasıl aksiyon alacağımızı düşünüp duruyoruz ama benim kendi fiziksel ve sağlığımı sorduğunda gayet iyiyim.
Çok şükür.
Ama düşünceliyiz, evet, amalarımız var.
Toplumsal olarak iyilik halimiz veya iyi olmama halimiz hepimizi ister istemez bireysel anlamda etkiliyor.
Evet, evet. Etkiliyor.
Bugün İrem Hanım'ın uzmanlıkları ile ilgili hepimize ilham ve ışık olacak çok güzel sorular hazırladım. Biraz da şahsi sorular araya sıkıştırdım. Şimdi başlıyoruz. Bu aralar sizi en çok ne heyecanlandırıyor?
Ben zaten heyecanlı bir tipim her zaman. Heyecanlı olmayı seviyorum. Bu bazen biraz dozu kaçıyor ama yine de özel hayatımda kızımla ilgili, arkadaşlarımla ilgili beni heyecanlandıran şeyler çok oluyor. Ama çok yakında diye sorarsan yeni döndüm Fonksiyonel Tıp Kongresi'nden Amerika'daki. Çok tabii çok keyifliydi. Ben her sene gidiyorum ve bu sene de yeni konuşmacılar vardı. Çok kalabalıktı. Orada o ortamın içinde olmak ve o paylaşımları dinlemek, yani insanlar hakikaten neler yapıyor, bütün ömrünü nasıl bir konu üzerinde yoğunlaştırıp sonra da gelip onları bize anlatıyor. Gerçekten beni çok heyecanlandırıyor ve çok gittiğim zaman Fonksiyonel Tıp Kongresi'ne her sene çok keyif alıyorum. Şimdi biraz onun heyecanı var.
Süper. Bu arada kızınızdan bahsetmişken buradan Deniz'e de selam olsun. Çok sevdiğimiz bir insandır kendisi.
Teşekkürler.
Peki İrem Hanım, şimdi ilk sorumla başlıyorum. Fonksiyonel tıp tam olarak nedir? Bir hastalığı geldiği yoldan geri göndermek mümkün mü?
Çok sık bunu sunumlarda veya programlarda anlatıyoruz. Aslında her yerde fonksiyonel tıp çok konuşulmaya başlandı. Hele Türkiye'de son 8 senedir diyebilirim. Yani 2018'den beri fonksiyonel tıp çok konuşuluyor. Epeyce uygulayıcı da arttı. Çünkü eğitim veren, fonksiyonel tıp eğitimi veren kurumlar da var artık. Fonksiyonel tıp biraz daha sana farklı anlatmaya çalışayım ama en çarpıcı kısmı tabii bütün olarak ele alması, kişinin tüm sağlığını ve sistemi.
Tamam.
Sağlık da tabii bütün olarak ele aldığında, hele benim bakış açımda sadece fiziksel, zihinsel ve ruhsal sağlığı, ki bunu zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımında da bundan bahsediyor.
Evet, evet.
Ama bunu istediğimiz noktaya getirmek ve sürdürebilmek için önemli şeylerden bir tanesi de çevresel sağlık, ailenin sağlığı, hep birlikte daha iyi olmamız, ilişkilerin sağlığı gibi.
Tabii. İlişkilerimiz.
Fonksiyonel tıp aslında bir yaşam şekli tıbbı diye de konuşuluyor ki doğru. Çünkü kalıcı bir etki yaratabilmemiz için yaşam şeklinde değişiklikler yapmamız şart oluyor. Bizim özellikle üzerinde durduğumuz kişinin geldiği yoldan geri dönme dediğimiz kısım bu.
Hı hı. Evet, evet.
Kişinin kronik hastalıklarıyla uğraşıyoruz. Yani bir akut düşme, kırık, enfeksiyon, bunlarla ilgili yapılacak şeyler çok net.
Anladım.
Ama yaşam şeklimizi, yaşam kalitemizi bozan, üzen ve gelecekle ilgili sağlık anksiyetelerinin en önemli sebebi kronikleşen hastalıklar.
Doğru, doğru.
Çünkü bunlarla mı yaşayacağız diyoruz hep ki çok fazla var. Yani tiroid problemleri, sindirim sistemi problemleri, kronik yorgunluk, görme sorunları bile, yani ilerleyen görme kusurları bile bizi endişelendirebiliyor.
Bunların dibine inmek için, bunların kökenini bulup tedavi etmek için fonksiyonel tıp çok faydalı oluyor anladığım kadarıyla.
Gerçekten işe yarıyor. Çünkü çok güzel bir kök neden bulma ve sonrasında da bunları kademe kademe iyileştirme algoritmaları var.
Evet. Anladım.
Ama bu demek değil ki şu da olmaya başladı. Yani fonksiyonel tıp her derde deva, çaya çorbaya <laughs> fonksiyonel tıp gibi bir durumda değil.
Tabii. Yani bir kere hasta oluyorsak, bir kere nezle oluyorsak fonksiyonel tıp belki tedavi etmeyecek ama hani kronik olarak 3 ayda bir nezle oluyorsak o problemi çözecek.
Evet, evet, tabii. Çözemeye de biliyor ama en azından bunun bir problem olduğunu ve bu problemin yıllardır devam eden problemin acaba altında yatan sürekli tekrar eden bir patern, bir davranış şekli, bir beslenme sorunu, bir hormonal problem, bir enflamasyon veya çevresel bir toksin yüklenmesi gibi şeyler var mı?
Hı hı. Evet. Onlara da geleceğiz.
Yani o kadar geniş bir perspektiften bakıyoruz ki. Bir de tabii İster istemez mevcut sistem ki çok da lazım ve önemli, sinir sistemi sinirsel problemlere bakıyor, endokrinoloji, hormonal sorunlara bakıyor.
Hı hı.
Sindirim sistemi başlı başına o kadar önemli ki tabii ki gastroenteroloji ile birlikte bütün bu problemlere bakıyoruz. Kardiyoloji, işte kalple ilgili sorunlarda. Fakat burada bunlar hastalanana kadar, yani her bir organ fonksiyonunu yitirene kadar öncelikle genelde sistem bozuluyor. Yani yavaş yavaş sinyaller geliyor. Bütünde bir takım bozulmalar başlıyor. İşte yorgunlukla, cilt problemleriyle, sindirim sorunlarıyla gibi kendini gösteriyor.
Aynen.
Buralarda bu gidişatın nereye gittiğini anlamak için de bize çok gelenler var mesela. Yani hasta olmamak için gelen var. Hasta oldu, bir sürü ilaç kullanıyor. Acaba bunu biraz olsun geri çevirebilir miyim? Ya da ailede pek çok sağlık problemi var. Kendisinde şu anda hiçbir şey yok. Ben bunları, bu hastalıkları edinmek istemiyorum diyor.
Önleyici tıp diyorlar galiba.
Çok doğru. 3P tıbbıydı bu. Şimdi 4P oldu.
Hı hı.
Dün de bir programda konuştuk bunu.
Hı.
Kıymetli. Çünkü bir fonksiyonel tıbbın ya da bütünsel bir yaklaşımı çok iyi anlatıyor bu. Preventive, predictive diyor. Yani öngören, önleyici, koruyucu, personalized kısmı önemli.
Aynen. Önleyici. Hı hı.
Çok konuşuluyor bu kişiye özel. Sorarsan anlatırım kişiye özel ne demek? Yani her şeyi nasıl kişiye özel yapabiliyoruz? Öyle olması da gerekiyor. Kişiye özel olmadığı zaman sürdürülemiyor ve etkisi her zaman daha az oluyor. Dolayısıyla bu üçüncü P de çok önemli, kişiye özel olması. Dördüncü P de bence çok kıymetli. Benim en çok üzerinde durduklarımdan bir tanesi participatory demişler. Yani kişinin katılması gerekiyor tedavisine. Yani sana anlatılanları, evet, aktif olması gerekiyor.
Aktif olması gerekiyor yani.
Kesinlikle. Yani anlaması gerekiyor, benimsemesi ve bunu uygulayabilecek bir yaşam şeklinin, çevresel faktörlerinin olması gerekiyor, takip edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Kendisi tedaviye katılmadıkça, yapmadıkça söylediklerimizi bir sonuç almak mümkün olmuyor.
Bu biraz niyet koymak gibi sanki.
Zaten en az sonuç.
Yani sadece bir ilacı alıp bir şey olmasına beklemek değil de hani o niyeti koyup bedeni de o frekansa sokmak gibi sanki.
Kesinlikle.
Aksiyonlarımızla.
Senin sevdiğin ve çok iyi anladığın şeyler.
Bayıldığımız konular. Onlara da geleceğiz.
Niyeti de koyuyoruz ama niyeti bozan da çok var.
Öyle.
Çevresel faktörler maalesef.
Öyle. Öyle. Peki yaşlanmak dediğimiz şey bir hastalık mı aslında? Yoksa biz doğal olarak mı yaşlanıyoruz? Yani biz mi bunu tetikliyoruz dış faktörlerden yoksa insanoğlu yaşlanmaya mahkum mu?
Bence şimdilik mahkum. <chuckles> Bir hastalık gibi tarif edilmesi aslında güzel. Yani bu hastalık da biraz önce söylediğimiz gibi yavaşlatılabilir, önlenebilir, geciktirilebilir.
Evet.
Kesinlikle doğru. Inflammaging deniyor buna. Yani iltihap, aslında her şey vücuttaki yangının artmasıyla ve bu yangının ister kalbinde ister tüm bedeninde biyolojik olarak yangı arttıkça ve bunu dindiremediğin zaman tabii vücudun bununla ilgili olan hücreleri, dokularının dışındakiler de devreye girmeye başlıyor ve yorgunluk ve yaşlanma başlıyor.
Tabii. Hı hı. Kalp yangınlarını nasıl dindireceğiz?
<chuckles> İdrak, idrakla, evet, kabulle, kabulle, evet, anlayarak, ders alarak çok önemli.
İdrakla, kabulle.
Biliyorum bunları konuşmuştuk, seninle de konuşmuştuk ama ben danışanlarla da çok konuşuyorum. Bazen İrem Hanım psikolog musunuz, bu da var mı diye soruyorlar. Öyle davranmak da gerekiyor bazen.
Ve sizin birçok şapkanız var. Yani illa sonuçta bu dünyanın içinden geliyorsunuz. Belki psikolog olarak direkt değil ama hani bir insan olarak kendi tecrübenizle hastalarınıza çeşitli yönlendirmelerde bulunmanız kadar doğal bir şey yok.
Ya, zaten empati yapmak çok önemli. İyi dinlemek, empati yapmak ve çok sevdiğim bir sözdür. Yani iyi bir sağlık uygulayıcısında, her sağlıktaki her meslek için geçerli, sadece hekim için değil ama tabii hekimler bunların başında.
Hı hı.
Yani kişinin sahip olduğu hastalığa odaklanmak yerine o hastalığa sahip kişiye odaklandığında işler çok değişiyor.
Hmm. Tabii.
Çünkü multiple skleroz çok canımızı sıkan bir hastalık diyelim. Yıllarımızı alıyor. Kronik bir hastalık. Hala sebep belli değil. Ama her MS hastasında farklı duygular, farklı beslenmeyi, yaşam şeklini, ilaca karşı farklı reaksiyonlar görüyoruz. Dolayısıyla hastalıktan çok kişiye odaklanırsak daha farklı sonuçlar alıyoruz.
Peki kalp demişken size şöyle bir sorum var. Sizin biraz tasavvufla ilgilendiğinizi biliyorum yakından.
Evet.
Ruhaniyet, inanç sistemlerimiz sağlığımızla nasıl bağlantılı? Etkiliyorlar mı?
Etkiliyor. Kesinlikle etkiliyor. Yine danışanlarla hem bu noktaya nasıl geldiğini tartışırken, çünkü neredeyse seansımızın işin yarısı 10 senedir, 15 senedir bunları yaşıyorum.
Hı hı.
Peki nasıl 15 senede bu noktaya geldik? Neler bu noktaya getirdik? Kalan yarısında da sürenin tabii buradan nasıl geri döneceğiz, nasıl durduracağız kısmı var. Her ikisinde de ister istemez bir inanç sistemini bir gözden geçiriyoruz.
Tabii.
Duygusal durumunu, yani duygusallık ve duyarlılık mesela ikisi farklı şey.
Duygularını yaşayabilme kapasitesi belki biraz.
Duygusallık, evet, duyguların içinde fazla kaybolduğumuzda duygusallık kötü bir şeydir. Duygulara ihtiyacımız var ama orada o kadar çok kalıyoruz ki bu sefer duyarlılığımızı kaybediyoruz.
Ya da bazı insanlar hiç kalamıyor.
Çünkü
Erkekler özellikle.
Reddedebiliyor.
Aynen.
Evet, o duygularla yüzleşmek istemiyor. Çünkü o duyguları yaşadığımızda o duygular sebebiyle neye ne reaksiyon verdiğimizi anlamamıza bir fırsat oluyor. O reaksiyonu, çünkü her şey bize ait. İçimizdeki gerçek reaksiyonları ve duygularla yüzleştiğimizde onları değiştirmek gerekebiliyor. O da en zor şey.
Doğru.
Yani en zor kısımlardan bir tanesi insanın kendisiyle yüzleşmesi. O yüzden oyalanmayı daha çok tercih ediyoruz maalesef. Biraz daha böyle gitsin diyoruz. Realitede değil, illüzyonda olmayı tercih ediyoruz. O da gerçekten oyalanmaktan başka bir şey değil diyebilirim. Yani dönüp dolaşıp kendimize karşı gerçekçi olmamız işleri çok değiştiriyor. İman enteresan bir şey. Yani dini bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani içerideki o inanç sistemi oluyor çok danışanımızda.
Hı hı.
Geliyor mesela çok istekli iyileşmeye ve bir şeyleri değiştirmeye ama değiştirebileceğine de inanmıyor.
İnanmıyor.
Genellikle de sorgulamada mesela beslenmeyi veya takviye kullanımını veya bir meditasyon tekniği uygulamayı veya yaşamına biraz daha hareket katmayı yapma konusunda ne kadar hazırlıklı olduğunu ve istekli olduğunu soruyoruz. 5 üzerinden 1-2 veriyor.
Ya o zaman nasıl olacak o iş, değil mi? Nasıl iyileşecek yani o zaman?
Evet, o zaman ben diyorum ki geriye tek bir şey kalıyor. O da benim okuyup üflemem. Orada da nefesim çok güçlü değil. Tabii ki yani kişinin her şeyi kendisinde ama çok deneyenler de oluyor. Biliyorsun her yer sağlık, uzun yaşam, gençlik, cilt, kas önerileriyle dolu. Ve bunların hepsinin içine böyle bir dalarsak, akletmeden daldığımız zaman sana göre değil bu.
Hı hı.
Bir daha üzerinde düşünmedin. Yeter ki olsun deyip içine dalıyor insanlar.
Doğru.
Sonuç alamadığımız bir şey olduğunda da tabii ki yani inancımızı ya da motivasyonumuzu kaybediyoruz. O yüzden bana da öyle gelen, bizim ekibimize de öyle gelen çok oluyor. O yüzden burada psikolojik olarak değişime hazır olup olmadığını, inanç sistemini, işte placebo nocebo etkisi, nerelerde nasıl etki alacağımızı iyi tetkik etmek gerekiyor.
Hmm.
Zor iş.
Ya kalp açıklığı çok önemli. Samimiyet çok önemli. O samimiyet başka insanlara karşı zaten ama kendimize karşı samimiyet de önemli. Şimdi samimiyet dedik. Başka ruhlarla ilişkilerimiz, yani ilişkilerimiz, ailemiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, iş arkadaşlarımız, onlarla olan ilişkilenme halimiz, diyalogumuz, samimiyetimiz, sağlığımızı direkt olarak nasıl etkiliyor?
Bizim fonksiyonel tıpta tedavi için kullandığımız, yani tedavi planı hazırlarken çok önemli olduğu için hastalarla tartıştığımız 5 şey. Birincisi beslenme, fiziksel aktivite, stres yönetimi, uyku ve ilişkiler.
Hı hı. İlişkiler.
Beşincisi de ilişkiler.
Yani tabii ki çok etkili oluyor. Yani iyi bir arkadaş çevresi ve aile ortamı nasıl bambaşka bir yaşam şekline doğru götürüyorsa bu bir habitus aslında.
Tabii.
Yani senin yoğrulduğun, bütün hücrelerine kadar işlemiş olan bir kültür, bir toplum, o toplum çok önemli, çok önemli.
Bağ. Evet.
Belki o blue zone'lardan, mavi bölgelerden de bahsederiz.
Evet, onlarda da bağ kurmak aşırı önemli oluyor.
Çok önemli, evet, evet.
Yani bütün komün olarak her akşam buluşuyorlar, şaraplarını içiyorlar, yemeklerini yiyorlar.
Yani onları özellikle ayakta tutan ve aslında onlara yeten önemli şeylerden bir tanesi de yani tatmin olmak çok önemli bu yaşamda.
Doğru, doğru.
Tatmin olamadıkça arayışlarımız devam ediyor. Çok seviyoruz arayışları. <laughs> Oysa yani aradığın her şey, her şey burada. Gerçekten burada. O kadar bütün soruların cevabı burada. Ama o cevap çok da keyifli olmayabiliyor. Çünkü bir sürü kabullenemediğimiz, bunlar olgunlaşmak ve büyümek, olgunlaşamadığımız, kabullenemediğimiz, pişmanlık duyduğumuz çok şey var. Bunların sadece zihinsel anlamda, ruhsal anlamda değil, gerçekten fiziksel bedende de çok etkileri var. Yani bu bir kimyayı değiştiriyor. Şu bile oluyor, yani modumuza göre bir gün yediğimiz domatesle bir başka gün yediğimiz bir domates salatası aynı etkiyi göstermeyebiliyor. Bir gün çok şişiriyor, bir gün son derece keyifliyiz. Yani kimlerle yediğimiz ve o gün nasıl bir modda olduğumuz da çok önemli.
Tabii.
Yani kortizol seviyesi çok etki ediyor.
Kortizol seviyemiz mesela fark ettiriyor.
Bunun yanında öyle ilginç ki mesela sinir hücreleri ve mesaj bedende, ya tüm dokularda hücre düzeyinde mesajların birbirine iletilmesini sağlayan bu nörotransmitterler, mesaj ileten kimyasallar da geliyor, dolaşıyor, geliyor ama hücrede o etkiyi göstermek için reseptör dediğimiz algılayıcılar var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Reseptörlerin bile algılama kabiliyeti moduna göre, yaşadıklarına göre, o günkü çevresel faktörlere göre değişebiliyor. Ya daha aktif oluyor ya daha duyarsız olabiliyor. İş yerinde de kimi zaman yani çok kötü bir gece, gün, sıkıntılı bir şey geçirdiysek o gün her zamanki muhabbeti yapamıyorsun. Ya bugün senin bir şeyin mi var, söylediğimi algılamıyorsun. Neyin var diye soruyoruz insanlara. Ya da bazen müthiş bir enerji, ne desek karşımızdaki insan algılıyor.
Aynen öyle.
Yani çok enteresan. Bu kimya sürekli evet değişiyor ama kendi kendini de sürekli regüle ediyor, dengeliyor. Yani olağanüstü hayranlık duyulası bir beden var. Burada tabii ruh sağlıkla ilgili kısmı sormuştun. Soruyu cevaplamadık. Başka şeyler <laughs> söyledik ama bilmiyorum.
Ruh sağlığı değil, başka ruhlarla ilişkimizi sormuştum aslında. Soruya öyle girmiştim. Yani ilişkilenmeyi, biz bir ruhuz, başka ruhlarla ilişkimiz açısından sormuştum. Gayet güzel cevapladınız. O yüzden bir sonraki soruya rahatlıkla geçebilirim.
Tamam.
İrem Hanım, İstanbul'da sağlıklı kalmak mucize mi?
<chuckles> Bunun büyük bir meziyet olduğunu ya da bunu başarabilenin de çok iyi iş çıkardığını da söyleyebiliriz. Yani çünkü bunu da danışanlarla tartışıyoruz. Diyorlar ki yani İrem Hanım ne yapacağız? Gidelim şahane bir doğanın içinde birkaç kişiyle evet yerleşelim.
Hı hı. Güneye yerleşelim.
O zaman her şey bitecek mi? Asıl mesele burada İstanbul gibi bir şehirde hem zihnen hem ruhen hem de fiziksel bedenle en iyi halimizi sağlamak.
Çok doğru. Bedenen.
Bu hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Yani sürekli bir doldur boşalt durumundayız. Bir kere bunu bilmek gerekiyor.
Çok doğru söylediniz.
Bilinçli olmak gerekiyor. Yani bir taraftan böyle bir havuz problemi gibi durumumuz. Yani açıyoruz sonuna kadar muslukları ama sürekli kaçaklarımız var. Yani onları kontrol etmedikçe istediğin seviyede suyu tutamıyorsun. Zor problemdir havuz problemi ama <chuckles> kıymetlidir hakikaten. Dolayısıyla bu dengelemeyi nasıl yapacağımızı ve nerelerde güçlenmemiz gerektiği her kişiye göre değişiyor. Son derece sağlıklı beslenen ve kendisine çok iyi bakan, egzersiz yapan insanlar maalesef sinir sistemini trafikte mahvediyor mesela. Kalmıyor diyor, yani sinir sistemi harap oluyor diyor. Ama bu değiştirilebilecek bir şey de değil. Burada yaşıyorsun. Algıyı değiştirmek gerekiyor. Yani algıyı değiştirmedikçe reaksiyon değişmiyor. Evet, İstanbul'dayım, ne güzel, ne kadar hareketli, her an her saniye enerji dolu bir şehirdeyim. Bugün de 2 saat <chuckles> yolda geçecek ve bu arada kim bilir neler dinleyeceğim ve neler öğreneceğim gibi bilmiyorum. Benim trafikte çok uzun zamanım geçti bir dönemki çalışma hayatımda. Çok yıprandım ve zarar gördüm. Tabii işin esprisi bir yana egzoz ve hava kirliliği diye bir şey de var. Yani arabalarda çelik kaplı bir çelikten yapılmış hiçbir şey sızdırmıyor falan değil.
Onlar var. Tabii canım. Tabii.
Yorucu bir şey ama değiştirmeye çalışacağız tabii ki. Yani koşullarımızı iyileştirmek şart. Çok tartıştığımız şeyler. Yiyecek nereden bulacağız? İyi su nereden bulacağız? İyi restoran nereden bulacağız? Nasıl, nerede spor yapacağız? Var. Var tabii ki.
Ya var ama gitgide şey oluyor.
İmkan var.
Yani sağlıklı beslenmenin maliyeti artıyor. Ona ulaşmak zorlaşıyor. Veya işte spora bile gitsek o A noktasından B noktasına giderken yolda yediğimiz egzoz, hava kirliliği bize, yani bedenimize zarar veriyor. Bedenimize zarar verdiği için mikrobiyotamız bozuluyor. O yüzden psikolojimize de zarar veriyor falan. O döngünün içinden çıkmak çok zor oluyor ve kendi sağlığımız üstünde otorite kurmak çok zorlaşıyor.
Çok.
Bedenimizi nasıl daha iyi duyabiliriz? Kendi sağlığımız üstünde nasıl daha iyi otorite kurabiliriz?
7/24 ve %100 dış dünyaya bağımlı yaşamayı tabii ki azaltarak. Yani bağlantı kopmuş olan çok kişi var. Zaman zaman bende de oluyor. Eğer dışarıya kaptırdıysam, yani birçok insan aynı şeyi söylüyor. Toplantı arkasından toplantı, seyahat, sosyallik, arkadaşlar, spora gidip gelme. Buraların hiçbirinde egzersizini yapıyor, toplantılarını yapıyor, iş yemeklerini yapıyor, seyahatlerini yapıyor, toplantılara katılıyor, raporlarını okuyor. Müthiş, yani her şeyi yapıyor. Ama bunların hiçbirinde kendisi yok neredeyse. Kendinle bağlantı kurabilmen için ve dinleyebilmen için tabii ki biraz yalnız kalmak gerekiyor. Yani dinlemek gerekiyor. Böyle bir şey hiç yok kimsede. Ya da dinleyip de reddeden de çok. Yani benim şunu yediğimde midem çok kötü oluyor. Bunu içtiğimde uyuyamıyorum. Bu yemekten sonra çok zorlanıyorum. Ertesi gün iyi bir günüm geçmiyor. Yani aslında yine bizim formumuzun en arkasında size iyi gelen ve kötü gelen şeyler nelerdir diye sorduğumuzda yazıyor herkes ama yine yapıyor.
Duymamazlıktan geliyoruz. Yani bu sinyalleri, bu mesajları bedenimizden gelen duymamazlıktan geliyoruz.
Evet, duyduğumuz zaman çünkü değişiklik gerekiyor.
Bastırıyoruz. Evet, aynen.
Bu böyle bir şey. Yani bir şeyi fark ettin, gördün, sana iyi gelmiyor. İyi gelmeyen şeyi dışarı çıkarmak için hayatında değişiklik yapmak gerekiyor. Çok büyük de değil aslında. Ama o konfor alanından çıkmak istemiyoruz. Değişikliğin getireceği şeyleri istemiyoruz. Bu ilginç. Oysa hastalıklar iyileşmeye giden yoldur diye bir kitabı bile var.
Çok güzelmiş.
Hakikaten nefis bir şey. Yani bütün yaşadığımız sorunlar bizi dönüştürmeye ve değiştirmeye itekliyor. Ama dönüşmek ve değişme isteği ya da gerekliliği çok korkutucu geliyor.
İyileşmek dediğimiz kavram tam olarak ne demek? Yani sağlıklı olmanın kanıtı nedir? Mutlu olmak, huzurlu olmak, enerjik olmak, libidosu yüksek olmak, hareketli olmak nedir yani bunun tam olarak kanıtı?
Hepsi. Tabii hepsi deyince çok çok gelmesin. Ama artık yaşadığımız zamanda maalesef virüsler sebebiyle yiyeceklerin değişmesi, yani yiyecek istediğimiz gibi eskisi gibi yiyeceklere ulaşamamak, stresin yoğunluğu, diğer çevresel faktörler, toksinlerin çok fazla artmış olması, bu da çok önemli. Maalesef kimyasal yaklaşık yılda 2000-3000 civarında yeni kimyasal madde dünyaya sunuluyor.
Tabii. Wow.
Pek çok şeyin içinde, yani deterjanlar var bunun içinde, kozmetikler var, kremler var, plastikler var, yiyeceklerin içinde var, her şeyin içinde var gerçekten. Bunların hepsi kanserojen diye bir şey yok ki, kanser zaten en en sıkıntılı tarafı ama bunlar kansere götürmeyebilir ama hormon bozucu etki gösteriyor, mitokondrileri etkiliyor, enerjimizi düşürüyor, tabii ki beyni etkiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla yani şu anda artık bildiğimiz anlamda ya da istediğiniz yerden bakın ChatGPT'den, oradan, buradan sağlıklı olmak ne demek diye ona ulaşmak biraz zor gibi görünse de şu anda diyebiliriz ki hakikaten zihnen tabii ki sağlıklı olmak, doğru kararlar verebilme kapasitesinde olmak, ruhsal olarak, iç huzur olarak iyi hissetmek, beden olarak sağlığı söyleyebileceğimiz tabii ki çok şey var.
Hı hı.
Bunun testleri var, hiçbir şikayeti olmamak var, ilaç kullanmamak.
Hı hı.
Hiçbir ilaç kullanmıyoruz, hiçbir şikayetimiz yok. Yaşımızın getirdiği fiziksel aktivitedeyiz, kilodayız, enerjideyiz. İyi bir uyku uyuyoruz, kalkıyoruz, bir heyecan ve istek duyuyoruz yaşama karşı.
Evet, evet, evet.
Çünkü burada işte hormonlar, serotoninler, dopaminler, GABA'lar, yorulabiliyoruz, yorulduğumuzu anlayabiliyoruz ve uykuya geçebiliyoruz.
Aynen.
Aman ne güzel, bunlar tabii ki çok sağlıklı şeyler.
İrem Hanım, tekrar çok teşekkürler geldiğiniz için. Arkadaşlar burada kısa bir ara veriyoruz. Kaldığımız yerden haftaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.